Petville'de kedisini besleyenler, Farmville'de sabah ilk iş tarlaya bakanlar. Sizleri buraya alalım. Çünkü bir zamanlar Facebook sadece bir sosyal ağ değildi. Aynı zamanda bir oyun cennetiydi. Peki ne oldu bu oyunlara?
Brave the fire, chasing something true.
iki bin dokuzdan iki bin on dörde kadar Facebook tam anlamıyla bir oyun krallığıydı. Oyunlar bedavaydı, arkadaş davetleriyle büyürdü, rekabet yüksekti. İşte o dönemin yıldızları. FarmVille, tarlalar eker, hayvanlar besler, arkadaşından gübre istersin. seksen milyon kişi oynuyordu, herkesin köyü vardı. Mafia Wars. İnternet mafyasına girerdin, saldırırdın, savunurdun, bildirimden geçilmeyen bir dönemdi. Petville, kendi evcil hayvanını yaratırdın, onu giydirir, ev döşer, arkadaşlarının petine git, o kapandığında binlerce kişi ağlamıştı. Café World, restoran yönetir, yemek yapar, kekin zamanında pişmezse mahvolurdu. Gerçekten de kekim yandı demekti bu. Cityville, kendi şehrini kurardın, caddeler, mağazalar, tren yolları, belediye başkanı gibiydi. Texas Hold'em Poker, İlk defa arkadaşlarınla online poker oynamak inanılmazdı. Top on bir, kendi futbol takımını yönet, antrenman yaptır, maça çık. Peki bu efsane oyunlar neden yok artık? iki bin on dörtten sonra herkes telefona geçti. Facebook oyunları tarayıcıdaydı. Mobil dünyaya geçemediler. iki bin yirmide Adobe Flash Player kapatıldı. Oyunların yüzde doksanı bu sistemle çalışıyordu. Teknik olarak oyunlar çöktü. Facebook artık oyun değil, içerik ve reklam merkezi bir yer. Geliştiricilere destek kesildi. Stüdyolar başka platformlara kaçtı. Peki oyun şirketlerine ne oldu? Zynga, Farmville'nin yapımcısı mobilde yeniden denedi ama tutmadı. iki bin yirmi ikide Take-Two satın aldı. Playfish, Petville'nin arkasındaki ekip E A tarafından alındı, sonra oyunlar yavaşça kapatıldı. Facebook'un değişimiyle binlerce küçük geliştirici battı. Kazan kaynarken herkes vardı, soğuyunca ortada kimse kalmadı. Peki bugün ne var? Facebook Gaming var ama eski ruh yok. Mini oyunlar, yayınlar var. Farmville'deki gibi bir hayat yok artık. Bugünkü genç nesil Facebook oyunlarını hiç duymamış bile olabilir. Bir oyuna neden bu kadar bağlandık bilmiyorum ama o tarlalara sabah ilk bakan bendim. O peti yıkamayı unutunca üzülürdüm. Kekim yandığında moralim bozulurdu. O oyunlar sadece eğlence değildi. O oyunlar bizim anılarımızdı. Facebook değişti, biz büyüdük, hayat devam etti. Ama o eski oyunları hala hatırlıyorsan yalnız değilsin. Bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yorumlara en çok hangi Facebook oyununu oynadığını yazmayı da. Birlikte nostaljiyi hatırlayalım. Diğer videoda görüşmek üzere.
Gravity can take his arms around my legs and try to pull me. I'll still levitate, the greatest gift I God is deem is holy. One thing I learned, pain hurts, but don't control me. I'm not broken. I'm not broken.